Kontroller tamamlandı. Start verildi ve günün ilk koşusu toplu sayılabilecek bir çıkışla başladı. Bariyer dibinden artırıp liderliği alan 4 numaralı Çavdarlı oldu. Bir boy fark yaptı. Dışından 2 numaralı Ağustos Ahmet'in uğraşları var. En dış kulvardan da 8 numaralı Exclusive Lady önlere atak yaptı. Liderliği alan 2 numaralı Ağustos Ahmet bir boy farkla koşuyu 8 numaralı Exclusive Lady'nin önünde force etmeye başladı. Üçüncülüğe dış kulvardan 11 numaralı Lady Yüksel'in gayretleri var. Bir boy geride kaldı 4 numaralı Çavdarlı. Onun bir boy gerisinde 10 numaralı Kızım Selin'in uğraşları var. 2 boy kadar geride 13 numaralı Zisino. Zisino'nun bir boy kadar gerisinde 6 numaralı Terizor'u izliyorum ve son 600 metreye girdi Taylar. Bir boy kadar 2 numaralı Ağustos Ahmet önde, dış kulvardaki 11 numaralı Lady Yüksel'in gayretleri var. Bariyer dibinden yeniden artırdı 4 numaralı Çavdarlı üçüncülüğe girdi. Gerilerden dış kulvardan yine 10 numaralı Kızım Selin'in hücumunu izliyorum. Son 200 metreye doğru orta kulvardan 11 numaralı Lady Yüksel artırdı, geldi iç kulvarda 4 numaralı Çavdarlı'yla başa baş mücadeleye girdi. İçerideki 4 numaralı Çavdarlı bir boy kadar önde, son 100 metreye giriyor. Dışındaki 11 numaralı Lady Yüksel saldırıyor. Bir at boy kadar Çavdarlı önde. Lady Yüksel geliyor. 4 numaralı Çavdarlı fotoyu buluyor. 11 numaralı Lady Yüksel ikinci oldu. Üçüncü 3 numaralı Battleground. Dördüncü 5 numaralı Mon One Two oldu. Geri kalan sıra için 13 numaralı Zisino, 1 numaralı Grey Arrow ve 2 numaralı Ağustos Ahmet'te yakın girdiler aynaya. Bursa'da ilk koşu 4 numaralı Çavdarlı Zülfikar Karabulut'la kazandı.